Gaziantep'te dönen yolsuzluklar ve hırsızlıklar ancak bu zaman mı aklınıza geldi? Diyorum. Umut Yılmaz'a bir tavsiyem var. Umut Yılmaz'a düşen şu anda Şehit Kamil halkına en dolu, en sağlıklı hizmetleri sunmaktır ve bunun için de derhal ama derhal ekibini oluşturmalıdır. Aldığım bilgilere göre bir gazeteci olarak Umut Yılmaz AK Parti'den siyaset yapan iki ismi Şehit Kamil'de belediye başkan yardımcısı olarak görevlendirecek. Bu isimler arasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan Feray Yılmaz, Murat Özgüler, Hakan Aslansoy ve Mehmet Haz var. Bu dört isimden Hakan Aslansoy'un asla ve asla Şehit Kamil halkına hizmet edebilecek bir isim olduğunu düşünmüyorum. Hakan Aslansoy Şehit Kamil halkına uzak, tabandan, halk tabanından uzak bir isimdir ve Şehit Kamil halkına hizmet edebilecek düzeyde bir isim değildir diye düşünüyorum. Murat Özgüler'e gelince, Murat Özgüler geçmiş dönemde 15 yıl Şehit Kamil Belediye Başkanlığı yapan Rıdvan Fadıloğlu ile Şehit Kamil Belediyesi'ni yönetmiş ikinci isimdir. Şehit Kamil'de belediye başkan yardımcılığı yapmış bir isimdir. Murat Özgüler son seçimlerde yine Rıdvan Fadıloğlu ile birlikte seçim propagandası yürütmüş bir isimdir. Murat Özgüler'le de bu konuyla alakalı, yani bu konuda Murat Özgüler'le de sohbet ettiğimde Murat Özgüler Şehit Kamil'de belediye başkan yardımcılığı görevini üstlenmek istemediğini, böyle bir şeyin söz konusu olmadığını dile getirdi bana. Fakat Murat Özgüler'in bu anlamda hala isminin masada olduğunu da biliyorum.